Merhabalar. Bu videomuzda Türkçe'de hece yapısı hakkında konuşacağız. Hece nedir? Türkçe'de heceler nasıl olur? Heceleme nasıl yapılır? Bunlar hakkında bilgiler edineceğiz. Haydi başlayalım. Hece nedir? Bunu öğrenerek başlayalım konuya. Hece, ünlü seslerin bir başına ya da ünsüz seslerle beraber oluşturduğu ses grubudur. Yani Türkçe'de hece deniyorsa eğer ya da bir sözcüğün kaç heceden oluştuğuyla ilgili bir bilgi bulmak istiyorsak ünlü seslerle ilgileneceğiz. Çünkü Türkçe'de hece dediğimiz şeylerde her bir grupta, ses grubunda bir ünlü ses bulunmak zorundadır. Şimdi Türkçe'de sesleri bir kez daha hatırlayalım. Türkçe'de 8 ünlü ses ve 21 ünsüz ses vardır. Ünlü seslerimiz A, E, I, İ, O, Ö, U, Ü. Ünsüz seslerimiz B, C, Ç, D, F, G, R yani yumuşak G, H, J, K, L, M, N, P, R, S, Ş, T, V, Y, Z seslerimiz de ünsüz seslerimizdir. Unutmamamız gereken bir kural var. Türkçe'de her ünlü ses bir hece oluşturur. Bu çok önemli bir şey. Bunu bildiğiniz zaman Türkçedeki hece bilgisi hakkında fikriniz ve bilginiz tamam olur. Bir kez daha söyleyelim. Türkçe'de her ünlü ses bir hece oluşturur. Örneklerimizi inceleyelim. Kendi ismimi heceledim. Elif. Burada iki ünlü ses görüyoruz. Yani E ve İ seslerini görüyoruz. Bu sesler iki hece oluşturmuş. Birinci hecemiz E, tek başına bir ünlü ses. İkinci hecemiz lif. Üç sesten oluşan, yani ünsüz, ünlü, ünsüz şeklinde sıralanmış ikinci hecemiz. Başka örneğimiz Ece. E, C. Burada da iki ünlü ses görüyoruz. Yani iki hece görüyoruz. Birinci hecemiz E, bir ünlüden oluşmuş bir hece. İkinci hecemiz C, ünsüz, ünlü şeklinde oluşmuş bir hece. Soy ismimi de heceledim. Sarana. Burada 3 ünlü ses görüyoruz. Yani 3 hece görüyoruz. Buradaki hecelerimiz de ünsüz ünlü, ünsüz ünlü, ünsüz ünlü şeklinde oluşmuştur.
Türkçe'de bunun dışında hece oluşturma yöntemlerimiz var mı? Var. Örneklerimizi inceleyelim. Tek ünlü sesle oluşan heceler. Bir önceki sayfada gördüğümüz gibi E, C, E, lif hecelerinde E sesleri tek ünlüden oluşan hecelerdir. İkinci örneğimiz bir ünsüz, bir ünlü sesle oluşan heceler. Örneğimiz sa, ra, na. Burada sa yani ünsüz ünlü, ra ünsüz ünlü, na ünsüz ünlü şeklinde oluşan hecelerdir. Benzer şekilde ma, sa ünsüz ünlü ve ünsüz ünlü şeklinde oluşan hecelerdir. Üçüncü hece tipimiz bir ünsüz, bir ünlü, bir ünsüz sesle oluşan heceler. Örneklerimizi inceleyelim. Elif. Burada lif hecesinde ünsüz, ünlü, ünsüz şeklinde bir sıralanma görüyoruz. Benzer örneğimiz sandalye. Yine san hecesinde ünsüz, ünlü, ünsüz, dal hecesinde ünsüz, ünlü, ünsüz şeklinde bir sıralanma görüyoruz. Bir sonraki hece oluşturma yöntemimiz bir ünsüz, bir ünlü, iki ünsüz sesle oluşan heceler. Örneğimiz şu şekilde. Türk, ünsüz, ünlü, ünsüz, ünsüz ya da kurt, ünsüz, ünlü, ünsüz, ünsüz şeklinde oluşmuş bir hecedir. Ya da sarp, yine aynı şekilde ünsüz, ünlü, ünsüz, ünsüz şeklinde oluşmuş bir hecedir. Son oluşturma yöntemimiz de şudur. Bir ünlü, iki ünsüzden oluşan heceler. Örneklerimiz şu şekilde. İlk, ünlü, ünsüz, ünsüz ya da alt, ünlü, ünsüz, ünsüz şeklinde oluşmuş hecelerimizdir. Bu videomuzda hece nedir? Türkçe'de hece oluşturma yöntemleri nelerdir? Bunlar hakkında bilgiler öğrendik. Bir sonraki videomuzda hecelerle ilgili alıştırmalar yapacağız. Kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın.